Mirimiz diyeyim, Kazım Ataoğlu'nu alkışlarla davet ediyorum.
Bizimdir. Bu millet bizim. Ayrı gayrı yoktur, yurt hepimizin. Biz bu topraklara kardeşlik tohumu ekmeye geliyoruz. Zaza Federasyon Başkanı Murat BUKAN.
Değerli Bakanım, saygıdeğer milletvekili arkadaşlarım, çok muhterem misafirler, hanımefendiler, ben de sözlerime başlarken hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlamak istiyorum. Gerçekten bugün çok güzel bir gün yaşadık, yaşıyoruz. Yani ben Zazaca demin burada ilk defa, bu bir eksiklik tabii, hiç denk gelmedi. Bir skeç, bir oyun seyrettik. Zazaca'nın hakikaten bu kadar güzel kullanıldığı, bu kadar güzel ifade edildiği, e, bu iki, bir iki tane şey görünce, yani unutulan diller arasında zaten saymak mümkün değil ama ne kadar çok gelişmeye, geliştirilmeye muhtaç olduğunu, Türkiye'de artık Zazaca'nın gerçekten hak edeceği bir yerde olması gerektiğini bugün bir kez daha anlamış olduk. Yani bizim içtimai münasebetlerimizde, günlük hayatımızda öyle hiç zorlamadan çok iyi bir dil olduğunu, çok yumuşak bir dil olduğunu muhakkak bu işin üstadları, akademisyenlerimiz çok daha iyi bilirler, çok daha güzel ifade edebilirler. Ama biz sadece şurada üç beş dakika dinlemek suretiyle bile bu dilin, Zazaca'nın ne kadar güzel bir dil olduğunu bir kez daha gördük. Murat BUKAN kardeşimiz bu konuda bir çaba gösteriyor. Bunu biliyorum ben. Zaman zaman kendisiyle de görüştük. Çok fazla bir kendisine katkımız, desteğimiz olmadı ama e, hakikaten teşekkür etmek lazım gençlerimize. Diğer vilayetlerdeki Zaza derneklerinin yöneticileri güzel şeyler yapıyorlar. E, ben inanıyorum ki Türkiye'nin, demin başkan kısaca ifade etti, Türkiye'nin de yaşadığı bu sıkıntılı dönemde Zazalar inşallah bütün tarihi süreçlerde olduğu gibi önümüzdeki ve içinde bulunduğumuz süreçte de Zazalar Türkiye'nin Çok ciddi bir çimentosu olarak tekrar tarihteki rolünü, görevini yapacaktır. Ben buna inanıyorum Zazalar olarak. O bakımdan devletimizin, devleti yönetenlerin Zazalara biraz da böyle bakması lazım. Daha olumlu bakması lazım. Ben biraz da Farsçayla mukayese ederek öğretmenlik yıllarımda, yahu Farsçadan çok daha geri, Farsçadan çok daha eskiye giden çok büyük bir dil. Birçok kelimemiz Zazaca'dan Farsçaya geçmiştir. Birçok kelimemiz Zazaca'dan Kürtçe'ye geçmiştir. Dolayısıyla hakikaten evrensel bir değerdir yani Zazaca. Yani e, e, reddedilemez, arkaya atılamaz, geciktirilemez. Başkanımız burada, kendisine teşekkür ediyorum. Bingöl'de ve burada bu etkinlikleri şey yaptılar, bize sundular. E, ben de bu vesileyle emeği geçen herkese burada teşekkür ediyorum. İnşallah bundan sonraki süreçlerde devletimizin, ülkeyi yönetenlerin, hükümetimizin çok daha büyük katkılarıyla daha güzel gösteriler, daha güzel sempozyumlar tertip edilir. Üniversitelerimiz doğuda, Bingöl Tuncelilerimize hakikaten yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Bu vesileyle hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Adım adım.